Bugün lazer epilasyonda hem cihazımızı tanıtalım. Ağrı oluyor mu? Acı oluyor mu? Sızı oluyor mu? Hazırız lazer epilasyona. Lazer epilasyon odalarımızdan bir tanesindeyiz. Gözaltı morluklarım nasıl geçer? Şişliklerim nasıl geçer? Göz çevresindeki kırışıklıklar nasıl azalır? Evet, yüksek bir enerjiyle başlıyoruz. En azından siz acı oluyor mu? Ağrı oluyor mu? Ee, danışanımızın da yüz ifadesinden görmüş olacaksınız. Bizim cihazımız Ankara'da sadece bizde. Kaç seansta bitecek veya kaç seansta sonuç alacaksınız? E, bütün soru işaretleri aklınızdan silinecek diye düşünüyorum.
Ee, başlık kırılmış.
Ne başlığı ya? Evet. Lazer epilasyonda şu an kampanyamız var. üç bölge için. Normalde dört bin liraydı. bin beş yüz lira şu anda. Evet, çayımı yudumlarken aklıma geldi. Dedim ki takipçilerime, danışanlarıma, bizi izleyenlere hiçbir şekilde kadın lazer epilasyonundan bahsetmedik dedim. Erkek lazer epilasyonundan bahsetmiştik ama kadınlar için bu zaten en merak edilen şey. E, dolayısıyla dedik ki bugün lazer epilasyonda hem cihazımızı tanıtalım, hem bir lazer epilasyon nedir, ağrı oluyor mu, acı oluyor mu, sızı oluyor mu, sonrasında ne yapmak lazım, kaç seansta sonuç alıyorsunuz? Tabii bizim kendi makinemizde. Çünkü bizim cihazımız Ankara'da sadece bizde hibrit epilasyon. E, lazer epilasyonda hibrit sistemleri dünyadaki en iyi sistemdir. Kesinlikle Alexandrite ya da tek başına I P L ya da tek başına soğuk hava üflemeli ya da buz başlık değildir. Kombine olan bir sistemdir. E, hibrit arabaları bilirsiniz, elektrikli ve benzinli birbirini desteklediği için araba daha hızlı gider ve daha az yakıt yakar. Bizde de öyle. Dolayısıyla çok iyi sonuç alacaksınız. Lazer epilasyonda bizi tercih ederseniz. Hem tüm kıl tipleri görünecek, hem ince tüyler, kalın tüyler. Ayva tüyleri görür mü Tevfik Hocam? Evet görecek. Kalın tüyleri görür mü? Evet görecek ve görüyordu zaten. Gördüğü için zaten bu kadar tercih ediliyoruz. Dolayısıyla gördüğü için de Türkiye'de beş ödüle sahip tek güzellik merkeziyiz. Daha bunun dışında başka bir şey söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi gidelim lazer epilasyon odalarımızdan bir tanesine. Neler yapıyoruz öğrenelim hep birlikte. Evet, hazırız lazer epilasyona. Lazer epilasyon odalarımızdan bir tanesindeyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün lazer epilasyon cihazımız hakkında bilgi vereceğiz ve hibrit epilasyonu çok merak ediyorsunuz. Bu hibrit epilasyon nedir? Sonuç garantili mi? Biter mi? Ağrı olur mu? Acı olur mu? Sızı olur mu? Hepsini göreceğiz. Modelimiz de zaten danışanımız da hazır burada. Ona bir kol atışı yapacağız. Kolda buz epilasyon yapacağız uzmanımızla birlikte. Dolayısıyla bütün soru işaretleri aklınızdan silinecek diye düşünüyorum. Biz bu arada hijyene çok önem veriyoruz. Tek kullanımlık maskemiz, tek kullanımlık sedye örtümüz, tek kullanımlık havlumuz, tek kullanımlık ve yine e, temizleyicimiz, spatulamızla danışanımıza çok iyi bir hizmet veriyoruz. Yani hijyen bizden sorulur. Şampiyon Multi siyah Seriyle çalışıyoruz. Şampiyon Multi siyah serisi Ankara'da sadece bizde. Şimdi ilk olarak kadın, tabii ki danışanımız kadın olduğu için kadını seçiyoruz. Sonra ten tipini seçiyoruz. Tene göre uygulama yapıyoruz. Ten tipini seçelim.
Lütfen tüy
Tüy tipini seçiyoruz. Yani herkese kalın tüye de ince tüye de aynı atışı yapmıyoruz. Tüy tipini seçelim ki o tüy tipine göre atış yapsın. Tüy tipini seçelim.
Lütfen başlık
Evet, başlığımızı seçiyoruz. Burada şu şekilde çalışıyoruz. İlk bir iki seans buz epilasyonla, ardından soğuk hava sistemine geçiyoruz. Evet, seçelim buz başlığı. Evet, buz başlığımız şimdi aktif. Buz başlığımız da eksi yirmi derece. Eksi yirmi derece olduğu için ağrı, acı, sızı, kızarıklık, hassasiyet asla olmuyor. Evet, başlayalım. Evet, yüksek bir enerjiyle başlıyoruz. En azından siz acı oluyor mu, ağrı oluyor mu? Ee, danışanımızın da yüz ifadesinden görmüş olacaksınız. Jelimizi sürüyoruz. Dağıtıyoruz jelimizi. Evet. Evet. Başlığımız hazır. Tarama sistemiyle epilasyona başlıyoruz. Hemen danışanımızın yüz ifadesini çekelim. Ağrı, acı var mı?
Hiçbir acı yok.
Sızı, hassasiyet, his var mı peki?
Hayır. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hayır.
His de yok.
Yok.
Süper. Bunu özellikle çok fazla soruyorlar. Diyorlar ki acı var mı? Ağrı var mı? Bizim cihazımızda kesinlikle ağrı, acı, sızı yok.
Hocam gelebilirsiniz.
Evet, tekrar merhabalar. İşlemimiz bitmiş. Lazer epilasyon işlemini tüm dünyada olduğu gibi kadın estetisyenlerimiz yapıyor. Ben bu çekim için sadece sizlere bu detayı anlatmak için lazer epilasyon odamızda bulundum. Tüm işlemlerimizi erkek danışanlarımıza da, kadın danışanlarımıza da kadın estetisyenlerimiz yapıyor. Evet, ben kontrol için geldim. Hemen soralım. Herhangi bir şekilde ağrı acı hissettik mi?
Hiçbir acı hissetmedim.
Süper. Dolayısıyla bu da cihazımızın ne kadar iyi olduğunu ve estetisyenimizin ne kadar eğitimli olduğunu kıla göre, tüye göre, cilt rengine göre, cilt tipine göre nasıl doğru bir atış yaptığını da bize gösteriyor. Yani bize epilasyona geldiğiniz zaman kesinlikle yanmazsınız. Ve sekiz seans sonunda yüzde doksan sonuç garantisiyle mutlulukla Tevfik Bozdağ Güzellik Estetik'ten ayrılırsınız. Evet, şunu da çok soruyorsunuz. Hocam cilt bakımı önerilerinde bulunacak mısınız? Evet, bulunacağım. Gözaltı morluklarım nasıl geçer? Şişliklerim nasıl geçer? Göz çevresindeki kırışıklıklar nasıl azalır? Cildim nasıl nemlenir? Cilt dengemi nasıl sağlarım? Cildimi neyle temizlerim? Cildimi neyle toniklerim? Evet, size Tevfik Bozdağ'dan çok güzel bir öneri. Hadi bakalım. Ben size bugün ne önereceğim? Bugün size Neolife markasını önereceğim. Neolife markasının Provitamin B beşli cildi temizleyen, arındıran, benim de kendi bakın cildime, cildimde kullandığım ürünüdür bu da. Çok güzel temizliyor. Özellikle makyaj yapan kadınlar için birebir ideal bir ürün. Fakat temizledikten sonra temizleyiciden arta kalan kirleri de bir tonik vasıtasıyla arındırmanız gerekiyor pamukla. Bunun da içerisinde kesinlikle paraben yok, fenoksietanol yok. Bunda yine provitamin B beş var ve hyaluronik asit var. Cildi temizledikten sonra bununla tonikleyebilirsiniz. Ve arkasından da göz çevresi kremini çok soruyorsunuz. Gözaltı morluk, şişlik, torbalanmaları için yedi günde etkili ve bunun içerisinde kafein var. Kafein kan dolaşımı sirkülasyonunu hızlandırma özelliğine sahip ve içerisinde salatalık özleri var. Rahatlatıcı ve sakinleştirici. Bu da göz çevresinde koyu halkalar, şişkinlik, morluk, kırışıklık benden görebilirsiniz. Dolayısıyla ben de bundan kullanıyorum. Neolife'ın göz serumunu kullanıyorum ve çok memnunum. Zaten kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, bugün de böyle keyifli bir video çekelim dedik. Bir de şunları çok soruyorsunuz. Kaç seansta bitecek veya kaç seansta sonuç alacaksınız? Bir kere şunu aklınızdan çıkartın. Bitme garantili, bitiş garantili diye bir şey kesinlikle yok. Sonuçta siz yaşıyorsunuz. Hormonlarınız yaşıyor. Biz bununla ilgili olarak yüzde doksan sonuç veren Türkiye'deki ender güzellik merkezlerinden bir tanesiyiz. Yani sekiz seans sonunda yüzde doksan sonuç garantimiz var. sekiz seans demek zaten kaymak gibi demek. Dolayısıyla artık lazer epilasyonla ilgili sıkça sorduğunuz her şeyin cevabını aldınız. Bu videomuzda da lazer epilasyondan bahsedelim istedik ve ben şu an çok mutluyum, çok rahatım. Size hem ürün önerisinde bulundum, hem cilt bakım önerilerinde bulundum. Bir sonraki videomda da evde nasıl bakım yaparız, evde nasıl bir bakım maskesi yaparız ya da hangi bakımları uygulayabiliriz, pratik bakım serileri ya da pratik maskeler, bunlardan bahsedeceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Tevfik Bozdağ Güzellik Estetik sizin için.
Hocam söyleyecek.
Hiç bilmiyorum. Ben söyleyemeyeceğim. Ben yapmayacağım.
Bence bize çağıralım o söylesin. Olabilir. Bence bekleyeceğiz mi?
Bence de söyleyeyim.
Bence sen.
Bence ben bir söyleyeyim de geleyim. Ama
Bence söyleme, direkt arasan ne yapsan?
Ne oldu?
Başlık kırılmış.
ne diyeceğimizi bilmiyorum.
<laughs> Yardım edin.
Nasıl bir tepki verecek hiç bilmiyoruz. Ben söyleyeyim bence.
Bence ara o zaman ya.
Arayıp söyleyeyim.
Kapıyı falan çalma.
Hocam bir gelebilir misiniz?
Efendim?
Hocam bir şey söylememi istiyor.
Söyle.
Ee, başlık kırılmış.
Ne başlığı ya?
Lazer yaptığınız başlık.
Nasıl lazer? Lazer başlığı.
Evet.
Şaka yapıyorsunuz. Kim kırdınız kırdınız? Hangi başlık?
Hocam.
Soğuk hava mı?
Evet.
Nasıl kırdınız ya?
Hocam yanlışlıkla oldu.
Ya yanlışlıkla mı olur bunu? Şaka mı yapıyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlar tam sizden önemli değil ama ne başlığı ya?
Soğuk hava. Başla.
Lazer epilasyon başlığını kırdınız. Şaka yapıyorsun ya.
Hocam ve şu an seansımız var. Soğuk hava yapacağız.
Başlık nerede?
Büyük oda hocam.
Nasıl başlığı kırdınız ya? Şaka mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunun şakası olmaz.
Hocam.
Ciddi misiniz? Yani bir şey kırılmamış.
Hocam şaka yaptık. Hep sinirleniyorsunuz.
Ya böyle şaka mı olur arkadaşlar ya?
Hep sinirleniyorsunuz.
İyi misiniz hocam?
Biraz da biz böyle biraz şaka yapalım dedik hocam.
Ya var ya, yemin ediyorum.
Vallahi aldı bütün sinir stresini.
Başlık yirmi beş bin dolar. Tamam sizden önemli değil de yani yanlış anlamayın da.
Dolar yüksek abi.
Yemin ediyorum gözüm yaşardı ya. Böyle bir şey olamaz. Bir su alabilir miyim?